Selam arkadaşlar, merhaba herkese. <laughs> Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü durağımız neresi diyelim? Bugün Döşemealtı Killi'ye gidiyoruz. Halı tarlası, Mabel Matiz'in klip çektiği bir yer. Sarmaşık klibinin çektiği bir yer. Orayı çok merak ediyorduk. Daha önceden de sürekli böyle bir konuştuğumuz bir yerde. Bugünkü planımız orası. Oraya gideceğiz. Yanımda her zamanki gibi Cemre ve Mustafa var. Birlikte gidiyoruz. Onun sonrasında da Güver Uçurum'a gitme kararı aldık. Orada bir vakit geçireceğiz. Sandalyelerimiz var. Bakalım. Yolculuk başlasın arkadaşlar. Başladı bile ama yol çekiyorum şimdi. Görüşmek üzere. Arkadaşlar neydi buranın ismi?
Topkara.
Topkara halı yıkamaya geliyoruz. Bu halı yıkama içerisinden giriş yapılıyormuş. Biz bunu bilmiyorduk. Şimdi burada bir kapı var. Kapının açılmasını bekliyoruz.
Ve açılıyor.
Evet, kapı açılıyor şu anda.
Aç kapıyı ve zirgen başı. Aç kapıyı ve sirken başı.
Buradan giriş yapacağız şimdi. Arkadaşlar şimdi biz alana geldik. Burada Topkara halı yıkama alanından giriyorsunuz. Direkt girişte büyük bir tabela var.
Çok paraydı değil mi?
Tabelanın orada zaten giriş yapıyorsunuz. Burada abiler de var. Şimdi bize biraz açıklama yapacaklar burayla alakalı. Gösteriyorum şimdi. Merhaba abi.
Merhaba.
Hı hı.
İsminiz neydi?
Bülent.
Bülent Bey. Bülent Bey'in burada halıları var. Şimdi burayla alakalı biraz açıklama yapacak bize.
Evet, burası Haziran ayının 4. haftası açılır ürünler ve yaklaşık olarak Eylül ayının yine ortasına kadar devam eder. Eylül 15'e kadar. Buradaki prosesin amacı şu, canlı olan tezgahtan dokunmuş, canlı renklerde olan halı ve kilimlerin burada soldurup o şekilde yurt dışına satılması. Buradaki ürünlerin çoğu ihraç olur. Ha bir de şöyle bir algı da var, o algıyı da düzeltmek lazım. İşte hep haberlerde konu oluyor işte burada işte eskitilip tarihi halı diye satılıyor.
Hı hı.
Bu tamamıyla yanlış bir algı, doğru bir algı değil. Buradaki ürünlerin bu güneş altında solmasının tek sebebi sadece yurt dışındaki müşterilerin kendi istedikleri renk kıvamına gelmesi için burada bu şekilde 3 ay kadar kalıyor. Ve oradaki mobilya ve perde, yani bütün oradaki ev konseptine uygun bir şekilde o hale getirilip ondan sonra kullanıyorlar o şekilde.
Hı hı. %100 el dokuması değil mi?
Tabii hepsi, hepsi.
Ha, çok iyi.
Hepsi evet, yani geneli yündür. Pamuk üzerine yün dokuma ya da yüne yündür. Bu şekilde.
Hı hı.
Yaz aylarında burada açıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii yaz aylarında işte dediğim gibi Haziran'ın son haftası burada sergi açılır. Eylül'ün 15'ine kadar da devam eder.
Eylül'e kadar gidiyor.
Ama tabii bu süreç yani halının ve kilimin güneşe karşı mukavemetine bağlı biraz da. Yani şöyle ki mesela öyle halı var ki 1,5 ayda da soluyor önlü arkalı.
Hı hı.
Ama öyle halı var ki 3 ayda zor soluyor.
Oluyor.
Yani o 3 aylık süreç burada devamlı olarak yani burada.
Sirkülasyon oluyor halıların arasında.
Tabii sirkülasyon oluyor. Tabii solduğu zaman yerine yenisi konuluyor o şekilde.
Aynen.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi geldik. Halı tarlasındayız şu anda. Burası bayağı bir büyük bir alan. Gerçekten çok güzel. Zaten buraya biz az önce de abiyle görüşmüştük, konuşmuştuk. Günde 3-4 araba buraya hep çekim yapmaya geliyorlarmış. İşte ziyaret ediyorlarmış burayı. Buraya giriş ücretsiz. Biz ücretli olduğunu düşünmüştük ama tamamen ücretsizmiş ve giriş dediğim gibi burada bir halı yıkama fabrikası var. Bu halı yıkama fabrikasının tabelası vardı. Az önce de size bahsettim. O tabelayı gördüğünüzde direkt giriş yapıyorsunuz içeriye. Size kapıyı açıyorlar. Bu şekilde burayı ziyaret ediyorsunuz.
Burada bayağı çalışan işçiler de var. Aslında alan o kadar çok güzel ki çok beğendim. Birazdan çok güzel görüntüler de çekeceğim. Arkadaşlarım da burada fotoğraf çekiyorlar. O zaman buradaki güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum.
Öyle bir taht yaptım ki sana, kimsenin gücü yok yerin almaya. Kor denizden o gül dudağın, söyle şimdi kimden yana. Gönlün var mı bende sarmaşık, yol mu karmaşık her neyse. Alıştık belki aşk bu sırnaşık, öldür dersin ölmez. Gönlün var mı bende sarmaşık, yol mu karmaşık her neyse. Alıştık belki aşk bu sırnaşık, öldür dersin ölmez de. Kuş uçmaz kervan geçmez Kerbela, sana kolay gitmek kalmak güç bela. Yırtıldı kağıt gibi ortadan, satırlar sende ben beyaz boşluklar. Gönlün var mı bende sarmaşık, yol mu karmaşık her neyse. Alıştık belki aşk bu sırmaşık, öldür dersin ölmez. Gönlün var mı bende sarmaşık, yol mu karmaşık her neyse. Alıştık belki aşk bu sırnaşık, öldür dersin ölmez de.
Arkadaşlar şimdi Kırkgöz Han'a geldik. Burada giriş 10 TL kişi başı. Sabah 9 ila akşam saat 5 arasında açık ziyaretçilere. Bu şekilde şimdi içeriye giriyoruz. Burada çalışan bir amcamız var. Bize burayla alakalı biraz tanıtım yapacak. Şimdi amcaya veriyorum kamerayı. Başladım.
Hoş geldiniz. Buyurun. Burası Antalya Döşemealtı Bıyıklı Mahallesi Kırkgöz Han İpek Yolu dedikleri yerimiz burası. Şu 1206 yılında Selçuklu zamanında Gıyasettin Keykubat oğlu 1206 yılında temel atmış, 1230 yılında bitirmiş burayı komple yapımını. 24 senede bitmiş bu İpek Yolu Han dediğimiz yer. Şu ağacın olduğu yer üstü kapalı, dört direk üstünde kubbeymiş. Orada namaz kılmışlar. Şimdi yıkılmış. Oraya ağaç dikmişler. Şimdi ağaç var. Ön tarafta kuyu var. O kuyudan su alıp, şimdi kuyuda su yok, kapalı. Kuyudan su alıp, gel buyur. Şu siyah olan yerlerde kazanlarda su ısıtmışlar. Orada delik var. O delikten içeriye vermişler suyu. Sıcak suyu buyurun. Ve bu mağara gibi burası derindir çok. Kenarına oturmuşlar kanalı. Sıcak suyu vermişler buraya kanala. Burada yıkanmışlar. Pis su dışarıya gitmiş. Burasını o yıllarda hamam olarak kullanmışlar.
Şimdi burada düğündür, nişandır, filmdir, o tür olaylarımız da oluyor. O tür olaylarımızda burasını mutfak olarak kullanıyoruz. Bak bu taşlarımızda, kemerlerde o yılların ustası simge olarak taşları sırasına göre işaret koymuş. Bütün kemerlerimizde hep işaret var. Ustanın kimin ördüğü hepsi de ayrı ayrı simge vermiş. Bu usta buraya çapraz işareti koymuş. Kemerlerimizin hepsinde işaretler vardır. O yıllarda tabii ki mermer yok. Burası toprak. Taban toprak olduğu için bu taşlar o yılların orijinali. Eskiden zikke deriz biz. Demirin ucu sivri, üstünde toka. Demiri çakıp develeri o tokaya bağlamışlar buralara sağlı sollu. Karşıki kemerli olan yerler, oraya da aynı şekilde develeri bağlamışlar. Evet, buyurun.
Şimdi.
Bu sütunu o yıllarda başka bir yerden getirmişler, buraya monte etmişler. Latince yazı var ama ben anlamıyorum. Bir bakın, çekin, tercümesini yapabilirsiniz. Şimdi bizim buzdolabımız nasıl yemeklerimiz bozulmaması için buzdolabı kullanıyoruz. O yıllarda da burayı kiler olarak, soğuk hava deposu olarak kullanmışlar. Alışveriş yaptıkları yer burası. Buradan toplantı yapıp, alışveriş yapıp yoluna devam ediyorlarmış. Şimdi şu sağlı sollu yapılan, sonradan yapılan yerlerde burada müzisyenlerimiz geliyor, müzik yapıyorlar. Bak, kemerlerimizin hepsinin aşağı yukarı işaret vardır, simge vardır, yıldız vardır.
Şimdi arkadaşlar burada da bir misafir odası varmış. Buraya çekiyoruz.
Evet.
Şöyle içeriye girelim.
Şimdi o yıllarda senin şimdi akşam üzeri evine bir misafirin geldi, yatırmak zorundasın. Evinde misafir ağırlayacaksın. Misafirini ağırlıyorsun, yatırıyorsun, sabah yoluna devam ediyorsun. Burası da o yıllarda özel misafir olduğu zaman misafirini ağırlamış. Burası misafir odasıymış o yıllarda. Veriyormuş. Aydınlatma yapılmış. Hep girişte kapıların üstünde vardır kapı yeri.
Burası o ayağımızın bastığımız yer aşağıdaymış. Fırın yukarıdaymış.
Hı hı.
Burada dolgu yapılınca fırın aşağıda kalıyor. Aşağıda kaldığı için burayı cam içerisine aldı. Yani bozulmasın, yıkılmasın gibicesine. Burada cam içerisinde fırın, ekmek yapmışlar burada o yıllarda.
Bu şekilde korunuyor şimdilik.
Evet.
Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz.
Selçuklu zamanından sonra
Evet.
Osmanlı tarihi geliyor. Osmanlı tarihinde burada kiremitleri imal ediyor. Bu kiremitler ta o yılların kiremitleri.
Şöyle yakından göstereyim. Evet.
Ama biz şimdi burası mutfak ama o yıllarda mutfak burası biz şimdi depo olarak malzeme koyduk. Depo olarak kullanıyoruz. Bazen işte düğünde, nişanda, filmde bunlar bize lazım oluyor. Onun için burayı depo olarak kullanıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Kırkgöz Han'da keşifler devam ediyor. Şimdi Kırkgöz Han'ın dışına çıktık. Dışında etrafında da biraz çekim yapmak istiyorum. Buralarda da duvarlarda eski zamanlardan kalan yazılar da var. Onları da göstermek istiyorum sizlere. Bir de etrafı göstermek istiyorum. Arkadaşlar Kırkgöz Han ziyaretimiz sona erdi. İsa Bey'e kendisine çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun, bize yardımcı oldu.
Allah'a emanet olun. Hepinize güle güle, ayağınıza sağlık.
Siz de kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Bundan sonraki durağımız arkadaşlar Güver Uçurumu. Şimdi Güver Uçurumu'na gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdi Güver Uçurumu'na geldik. Buraya araç girişi yasak. Bayağı bir kapatmışlar. Hani yollara taş falan da atmışlar. Biz ilk defa geliyoruz. Bilmediğimiz için biraz da açıkçası bizi ürküttü. Hani araç girişinin yasak olması. Bir de zaten 2 kilometrelik bir yol var. O yolu zaten yürüyerek asla gelemezsiniz. Bunun dışında da orada böyle bayağı bir terk edilmiş, yani ufak tefek kulübeler var, evler var. Böyle yol bayağı bir korkutucu. O yüzden yürümeyi tercih etmeyin, öyle söylüyorum. Kesinlikle bana güvenin, yürümeyin. Aracınız varsa aracınızla gelin. Buraya zaten orada hani araç girişi yasak olduğu için hani onu şey yapmayın. O tabelayı göz ardı edin, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bu uçuruma geldiğinizde burada bayağı bir biz de gördük ki insanlar araçlarıyla gelmişler. Araçlarını bırakmışlar. Şöyle göstereyim. Araçlar var. Hemen arkamda kalmış, pardon benim. Şöyle göstereyim. Araçlar var arkadaşlar. Gelenler var buraya. Ziyaret eden insanlar var. Burada vakit geçiriyor. Biz kamp sandalyesi falan aldık yanımıza. Birazdan onları açacağız. Burada oturup burada biraz dinlenip vakit geçirmek istiyoruz ve fotoğraf çekilmek istiyoruz. Bakalım, size de güzel, güzel görüntüler çekeceğim.
Kendi boğazına karşı olsun. Yavaş iç.
Arkadaşlar Güver Uçurumu'nun sonuna geldik. Biz bayağı bir ilerledik burada. Devam ediyor yol. Sanırım bu yolu yeni yapmışlar. Göründüğü gibi. Bu yolda bayağı bir devam ediyor sanırım. Biz daha ileriye gitmeyeceğiz. Burada sonlandıracağız. Bugünlük vlogumuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Videoma yorum yapmayı, like atmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.